Merhaba arkadaşlar, Golden Apple hepiniz hoş geldiniz. Ben Egemen. Bugün arkadaşlar Minecraft Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı şey yaptım ben. Aslında videodaydım ama video kendinden kapandı. Nasıl oldu anlamadım. Kapanmış video kendinden arkadaşlar. Sonra bir baktım, lan video çekmiyor, ne oldu dedim. Çekmiyormuş arkadaşlar valla. Şimdi neler yaptık ben söyleyeyim arkadaşlar. Kömür buldum. Önce onu söyleyeyim. Evi büyüttük. Fark ettiğiniz gibi arkadaşlar ev büyüttük ve bayağı bir yemeğimiz var. Şunları da bir koyayım ben. Arkadaşlar. Böyle yatak da yapmıştık. Aslında arkadaşlar evi ben video dışında büyütmüştüm. Sonra video çektim, söylemiştim. Ya bayağı şey gitti ve yağmur yağıyor. Oo. Evet arkadaşlar, oyunda yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Bu sabah akşam olursa yaratıklar için iyi haber. Yanmayacaklar çünkü arkadaşlar. Ne yapabiliriz şimdi arkadaşlar? Ben şu eti daha yemeye gerek yok. Aslında arkadaşlar yapabilecek bir şey de şu an pek yok. Gelişmemiz lazım. Madene gitmemiz lazım aslında arkadaşlar. Madene gidelim. Arkadaşlar mağara bulalım. Bir de torç yaptık bu sırada. Birkaç tane arkadaşlar meşale yani. Evin bu sırada dıştan görünüşü de böyle arkadaşlar. Valla yağmur yağıyor, sel akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. <laughs> Her neyse. Açalım kapıyı. Akşam mağara bulmakla uğraşmayacağım. Ben genellikle bir taktiğim var da. Da mağara bulalım ya. Neyse ben şunu bir yiyeyim. Bifteğimizi. Tamam şimdi. Arkadaşlar baltayı bırakmana gerekmiyor. 18 tane meşalemiz var arkadaşlar. Şunları da alayım. İlk böyle arkadaşlar biliyorsunuz şey yapmıştık. Odun kömürü, ondan da meşale yapmıştık. Ama bunları bulunca arkadaşlar gerek kalmadı. 26 da az mı ya? Az mı sence, sizce arkadaşlar? Bence az. Arkadaşlar şimdi sizin 2 saniyenizi alacağım. Videoyu arkadaşlar şimdi video altındaki like tuşuna basarsanız beni sevinirsiniz arkadaşlar. Buna da arkadaşlar bu bölüme de toplam 5 like bekliyorum arkadaşlar. Hemen bir sitemizi yapalım. Sonra tamam, 34 tane oldu. İyi, 34 tane oldu. Tamam. İyi bence. 34 tane yeterli. Şimdi mağara arayalım. Arkadaşlar mağara arayacağız.
Arkadaşlar kömürleri nereden buldum derseniz time'ler yapalım derken arkadaşlar şey oldu. Kömürlere rast geldik arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yani. Abi hiç maden bulmakla, mağara bulmakla falan mı uğraşacağız ya? Uğraşmak ya. Da şimdi aramak lazım abi. Mağara yok mu etrafta? Mağara. Abi yok mu hiç abi? Kırayım. Mağarayı mı kazayım? Ne yapalım abi ya? Abi yağmurdan da kastı ha oyun harbi. Şu an kastı. Oyun dondu. Ha tamam. Harbi kasıyor yağmurdan ha. Ben görüş açısını şey yapsam. Düşürsem. Yok ya kalsın. Arkadaşlar şimdi o zaman şey yapalım. Hiç mağara falan aramakla uğraşmayalım. <coughs> Arkadaşlar şey yapalım. Evin içinden direkt kazalım şöyle. Tabii şimdi bir baltaya ihtiyacımız olacak şunu kırarken. Şu baltayı alayım. Şöyle. Yemek de şurada. Neredeyse. Tamam. Şuradan. Tamam kaz. Abi. Vay be, tam buradan kazmışım demek. Arkadaşlar bu şey işte, kömürleri buradan buldum. Ben böyle arkadaşlar bulamadığımda böyle taktiğim. Böyle kazmak arkadaşlar. Önerim mi böyle kazmayı? Yok. Hiç önermem. Denemeyin. Evde denemeyin arkadaşlar. Meşalemizi koyalım. O demir bulduk. Abi ikinci bölümden demir bulduk. Harika oldu bu. Bir tane mi ya? Abi bir tane demir de ne yapacağız? Şimdi bu da üzdü. Biz kazalım. Devam edelim. Şuraya bir meşale at. Tamam. Devam edelim. Şöyle bir kazsak ya. Arkadaşlar.
Şunu da koy. Aha, kömür bulduk. Tamam, kömüre de ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Valla arkadaşlar şey gitmeseydi ikinci bölüm. Tabi bu ikinci bölüm de bir bölüm kaynadı arada gitti. O yüzden kendini kapattı. Nasıl sattı, ne oldu anlamadım. İnelim şöyle. Böyle de bir meşale atalım. Tamam. O demir. Abi harbi birkaç demir. Oo tamam, bu iyi oldu. Oo abi bayağı demir bulduk galiba. Tamam abi. Tamam. Oo daha var. Harika. Var mı daha? Abi harbi var. Ne demir bulduk ya. Bu ne demir bulduk. Abi çok mutlu oldum. Oo. Demir demir demir. Ne demir bulduk ya. Ben demir set yaparım. Ha arkadaşlar bu sırada şey de yaptık. Deri bot da yaptık. Haberiniz olsun. Şimdi biz bu alanları alıp şey yapalım. Fırınımızda eritelim demirlerimizi. 12 tane bulduk değil mi? Aynen. Bunlarla da şey yaparız arkadaşlar. Bir chest plate yapsak 4 tane yaparız. O 4 taneyle de kılıç yaparız arkadaşlar. O 4 taneyle de. Yani sonra 2 tane daha kalıyor tabii arkadaşlar. Onları da bırakırız biriksin. Kazma yaparız onunla da, demir kazma yaparız. Arkadaşlar bu sırada akşamleyin oyun oynarken tabii oyunda akşam arkadaşlar dışarıda gezin bence. Çünkü şey çıkıyor arkadaşlar. Diyeyim. Yaratıklar çıkıyor zırhlı. Çok güzel. Arkadaşlar çıkıyor yaratık zırhları. Ben de başka bir şey de koyabilirdim. Abi. Her neyse artık 13 tane bulduk. 12'miş. Hemen bir çıkalım. Sihirli arkadaşlar iskeletler, zombiler çıkıyor. Biz buradan mı çıkmışız? Aynen biz buradan çıkmışız. O odunu kırmayacağım. Odunu oraya koymayacaktım. Çünkü burası boş kalacak. Yağmurlu abi. Yukarıdan sanki girdi sandım. Dur şimdi. Blok alalım hemen. Ahşap. Şunları kapatalım burayı da arkadaşlar. Sesim umarım geliyordur. Gerçekten. Tamam, biz şimdi bu demirlerimizi erite duralım.
21 tane de şunu koyalım. Şimdi şu taşlardan arkadaşlar şu odun sticklerimizi alalım. Şimdi biraz daha stick yapalım. Sonra iyi oldu böyle. Şimdi şu çubukları bırakalım. Çubukları şunları da hepsini bırakalım. Aç şunları abi. Meşale kalmasın yok abi. Kaldı zaten. Şimdi hemen bir envanterimizi çekelim. Gel şuraya. Şimdi abi bazen sanki giriyor gibi oluyor arkadaşlar evin içine, baksanıza. Abi evin içine giriyor sanki yağmur. Arkadaşlar şu demirleri alalım, zırhımızı da yapalım. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Bir önce biz demir kılıcımızı yapalım. Çubuk alsaydım keşke. Yanıma da şimdi dönüp almak zorunda kaldım. Tamam, demir kılıcımız oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Alıp şunu bırakalım. Hiç gerek yok. İki tane olmuş. Tamam. Bana şu an iki tane daha lazım. Tamam, doğru hesaplamışım ya, aynen. Şunu da alalım arkadaşlar. Tamam, 8 tane aldım. Şunu da yaptık. Hı. Evet arkadaşlar, bir bakalım kendimize de. Bence güzel olduk abi. İkinci bölümden bayağı geliştik. Ve arkadaşlar şimdi videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.